Gençler gelin buhar basıncını etki eden faktörleri tekrar size hatırlatalım. üç etkene bağlı buhar basıncı: sıcaklık, cins ve safsızlık, başka herhangi bir etkene bağlı değil. Sıvının sıcaklığı artırıldığı zaman buhar basıncı artar. Yani doğru orantılı. Cins dediğim şey moleküller arası çekim kuvveti. Maçka diye kodlayabilirsin. Moleküller arası çekim kuvveti fazla olan sıvının diğer sıvıya göre buhar basıncı daha düşüktür. Ters orantılı. Örneğin etil alkolle suyu karşılaştırdığım zaman size şöyle bir bilgi verse, etil alkolün maçkası daha küçüktür sudan dese, sen rahatlıkla o zaman buhar basıncının etil alkolün daha fazla olduğunu söyleyebilirsin. Üçüncü olarak safsızlık diyorum. Safsızlık için de şöyle diyebilirsin. Sıvıda uçucu olmayan bir katı çözmek. Örneğin su içerisinde tuz atmak veya şeker atmak. Yani e, tuz atarsan, şeker atarsan derişimi artırmış olursun. Ne kadar fazla tuz, şeker çözünürse buhar basıncı o kadar düşer. Yani derişimle ters orantılıdır. Burada kütlece yüzde derişim, molar derişim veya molal derişim karşınıza gelebilir. T Y T'de kütlece yüzde derişimde eğer sorulursa bir soru gelir karşınıza. A Y T'de de molarite veya molalite ile ilgili bunu hesaplamaları da mevcut. Şöyle bir örnek verebilirim. Kütlece yüzde onluk şeker çözeltisi, yüzde yirmilik şeker çözeltisi aynı sıcaklıkta, bunların buhar basınçlarını karşılaştır dediğim zaman derişimi düşük olanın buhar basıncı daha yüksek olacaktır. Aklınızda bulunsun. Peki buharlaşma hızına neler etki ediyor? Buhar basıncına etki eden faktörler yine buharlaşma hızına aynı oranda etki ediyor. Ekstra buharlaşma hızına dış basınç etki ediyor. Dikkat ederseniz buhar basıncına dış basınç etkili değil. Yani bağımsız. Ama buharlaşma hızına dış basınç bağlı. Yani dış basınç artarsa sıvının buharlaşma hızı yavaşlar. Ters orantılı diyoruz, unutmayın. Yüzey alanı da yine buharlaşma hızına etkili. Yüzey alanı genişledikçe buharlaşma hızı artar. Çamaşırları sermeden de kurutabilirsiniz ama uzun sürer. Ama sererek ne yapıyoruz? Yüzey alanını artırıyoruz ve buharlaşmasını hızlandırıyoruz. Rüzgar da aynı şekilde buharlaşma hızını artırır. Doğru orantılıdır. Nem, nemli ortamda buharlaşma daha yavaş olur. Yani hız olarak daha yavaş olur. O yüzden nemle de ters orantılı olacaktır. Bu tür videolar hem ara ara tekrar etmeniz bakımından, çünkü unutulan kısımlar bunlar, hem de sınava yakın bu short videolarını tekrar ederseniz çok çok faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.